Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar P K X'te bir videosu çekmeye karar verdim. İlk videosu böyle biraz bir binekli Noro ile birlikte hav-, havalı giriş yapmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bir petlerimi göstereyim. Hmm, bunlar sıradan. Gördüğünüz gibi kaplan, tavşan falan, kızıl panda falan var. İki ayaklı bahar ejderhası bu var. Yarış tavşanı, ay ejderhası, binekli Noro. Bu kapibarayı iyileştiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman trade yerine gidelim. Bir trade yapalım. Bana göre. Binekli Noro yerine bakalım neler verecekler bakalım. Arkadaşlar burada hemen geç kalıyor. Heh, şükür geldik. Çok geç kaldım. Harita biraz kötü olabilir. Şimdi dediğimi oraya girelim bakalım bize neler verecekler. Şu huysuz çok istiyorum ya. Dur bir deneyeceğim, deneyeceğim şansımı huysuz ayıcı. Abi Allah belanı ver. Hadi kabul et daha. Hadi daha. Almak istiyorum ya. Hadi daha. Aga yok ya. Yok. İyi pet yok ki. Yani hiçbir pet takas etmiyorlar. O zaman o zaman ben de o zaman ben de şöyle bir gideyim. Ya şu huysuz ayıcı çok istiyorum ya. Çok istiyorum. Hayalim. Arkadaşlar size huysuz ayıcı falan varsa bunu oraya da takas. Yok mu güzel ya? Huysuz ayıcı.
Ben de bir tane abi yapma. Yok ya oğlum ya, yok ya. Ben başkası diye. O sırada reklam gelir. Biraz bekleyin siz. Arkadaşlar şu an bir baktım. Bana istek attı. Ben de bakıyorum ne verecek diye göz atıyorum. Bakalım ne verecek. Binekli blok ne abi ya? Çok kötü pet. Bunların ben binekli doğru bir tane bile vermem. İki tane olsa bile bir tanesini bile vermem. Binekli blok iyi, iyi değil zaten. Bloku zaten doksan e, elmasa sattıkları için bence gereksiz. Yani bence bana göre bu trade'e boş geçiyorum. Başka trade'e bakalım. Abi Tiki Kitty ya. Buradaki her bütün herkes bu, bu peti çok istiyor ama ben alamam. Zor. Başka şeylere girdim mi gittim mi bilmiyorum. Binekli Noro yerine anca böyle kötü kötü petler veriyor. Ben niye vereyim ki bu pet yerine? Binekli Noro kötü yerlere. Tamam mı? Hadi gitti. Ben de o zaman şuradan bir şeylere bakayım. Bu yarış tavşanı bende var. Gördüğün Amigo tabi. Ben almadım. Kendisi çıktı bana. İyi, iyi, iyi güzel yerlere bakıyorum. Hani değişen bir şey yok. Sürekli yine para yatırmamızı istiyorum. Yani niye yatırım ki parayı? kırk beş olma verme, vermeyin. Boş. Şimdi üç yüz dört yüz boş. Aa, T iki git bak. Ben e, Body This Maru köpeği çok istiyorum. Kurami kedisinin tam e, arkasındaki köpek. Çok istiyorum arkadaşlar. E, sizde o varsa ben de bilekli Noro vereceğim. Ben bilekli plak almayı düşünüyorum. Ama var mı bilmiyorum. Kimse de. Yani. Arkadaşlar e, burada videoyu kapatıyorum. Eee bir şey falan varsa binekli like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.